Geldi mi kim al.
Ne yapıyoruz oğlum biz?
Uhuhu.
Bir de bunu konuşmadan yapıyoruz ya.
Vur. <laughs>
Oğlum konuşmadan uyumumuza bak işte, bir şaka gibi.
Ya. Atladı kafanı, atladı kafanı. W bas kaç, sat kaç amına. Aşağıdan da Kürt geldi. Kuleye öl, kuleye öl. O siktir bir de kestin ha. Allah eline sağlık, ne diyeyim.
Ben sakince base atabilir miyim?
Baba herkes dövüyor. Soru işareti.
Emre bunu da kesiyoruz.
Aa öldüm.
Ananı sikeyim, al telefon.
Oha. Al telefon al, al telefon.